Peki efendim, Arda Kural'a bakalım. Bize özel röportaj verdi. Duymayan kalmasın. Kameralarına konuştu. Oyuncu Arda Kural pek çok sıkıntı yaşamıştı. Onları anlattı. İlginç açıklamalarda bulundu.
Günaydın. Sen de günaydın diyebilirsin mesela.
Komutanım, eğer izniniz olursa tanıştırmak isterim. Suzan Hanım albayımızın kızıdır.
Arda Kural'dan duymayan kalmasına çok özel açıklamalar. Bir dönem genç kızların sevgilisiydi. O Türkiye'nin Leonardo DiCaprio'su olarak da biliniyordu. Rol aldığı Lise Defteri, Eyvah Kızım Büyüdü ve Emret Komutanım gibi dizilerle herkesin gönlüne taht kurmuştu Arda Kural.
Yarın çıplak ayağına sür beni leylim ley.
Sevilen ve bir o kadar da beğenilen oyuncu bir dönem sokaklarda yaşadığı haberleriyle gündeme geldi. Şöhret hayatından yorulan Arda Kural'a iki bin on üç yılında şizofreni teşhisi konuldu. Yaşadığı psikolojik sorunlar nedeniyle sevenlerinden bir süre uzak kalan ünlü isim artık hayata daha sıkı tutunuyor ve yeni projelerle sevenlerinin karşısına çıkmanın heyecanını yaşıyor.
Yalnız kaldığım bir dönem oldu. Herkesle iletişim kuramadım. Acı vericiydi.
Zor günleri geride bırakan Arda Kural'la bir araya geldik ve koyu bir sohbet gerçekleştirdik. Biz sordukça oyuncu cevapladı ve yaşadığı süreci duymayan kalmasını anlattı. Arda Kural iki bin üç yılında hayata dair yaşadığı ilk ayrımı anlatarak başlıyor sohbetimize.
Emret komutanımı çekmeye başlamıştık. Bir gün set çıkışı eve gidecektim. E, setin şoförlerinden biri ulaşımdan sorumlu bir arkadaşla beraber e, arabaya bindik, gideceğiz. O sırada ezan okundu. Ben bir namaz kılıp gelebilir miyim dedi. Ben de tabii ki dedim, beklerim dedim. Gitti. Sonra ben de düşünmeye başladım. Namaz kılıyor. Namaz ne yani? İbadet ediyor. Yani şimdi Allah var. Bizden namaz kılmamızı istiyor. İbadet etmemizi istiyor. Ben benim hiç umurumda değil. Bakıyorum. Ne yapmalıyım acaba? İbadet etmem mi gerekir? Aslında bir şeyleri yanlış mı yapıyorum? Allah'ın dediklerini yerine getirmiyor muyum? Gibi düşünceler oluştu kafamda. Sonra namaz kılmaya karar verdim. Bunun bir meditasyon biçimi olduğunu algıladım. Yoga gibi. Ama yani kendi dinimin uygun gördüğü bir metodla bunun bir meditasyon biçimi olduğunu anladım. Yani günde beş defa Tanrı'yla meditasyon yapıp Allah'la bir araya gelip kendi içsel dünyanı aç, dışarı çıkarıp kendi iç dünyanı, kendi ruh halini görmek, gözlemlemek, hayata dışarıdan bakmak. Bu şekilde algılayınca namaz kılmaya başladım.
Oyuncu bu süreçte bir de tedavi gördü ve hastaneye yattı.
Niye buyum, bunu nasıl değiştirebilirim diye düşüne düşüne en sonunda biraz hasta ettim kendime. Psikozmuş, başlangıcıydı.
İlerleyebilir diye düşündüler. İlaç tedavisi uyguladı doktorlar. Şimdi iyiyim. İlaç kullanmaya devam ediyorum ama iyiyim, çok keyfim yerinde. Çabuk toparladım. Düşünmeyi bıraktım, hayata adapte olmaya başladım. O dip gerçeklikten biraz kurtulup sosyal gerçekliğe inmeye başladım. Bu sefer kabul görün, görmeye başladım.
Herkese biraz tavırlıydım diyen Arda Kural, işine geri dönmeye karar verdiğini söylüyor.
Yeniden başladım. Sonra da işime geri dönmeye karar verdim. Çok duygusal davrandım. İşi de bırakıyorum diye. Herkese biraz tavırlıydım. Nedense her şey güzel olsun diye uğraşırsın ama herkes uğraşıyor. Bunun da bilincine varmak lazım. Yani sadece tek başına değilsin yani. Sen de bir sakin ol.
Arda Kural'ın neden ve kime tavırlı olduğunu merak ediyoruz.
Verilen sözler tutulmuyor. Bir iş yapıyoruz. Paramızdan kısılıyor. Yani herkes biraz menfaatçi, biraz kendini düşünüyor. E, arkadaşlıkları ve değer yargılarını da kullanıyorlar. Bu da hoşuma gitmiyor yani ona verdiğim değeri kullanıp sen bizdensin işte, sen bize azal. Sürekli bu yani insani insani yaklaşırken, sevgili yaklaşırken bunun suistimal edilmesi beni kırdı.
Arda Kural şu sıralar dört elle işine sarılmış durumda.
Bir yıldır kimse yok. İşime odaklanmak istedim. Sorumluluk istemiyorum şu anda.
yirmi üç yaşında evlendim. Sohbet ilerledikçe Arda Kural'ın yirmi üç yaşında evlendiğini ve bir yıl sonra anlaşamayarak boşandığını öğreniyoruz.
Bir kere evlendim. yirmi üç yaşında evlendim. yirmi dört yaşında boşandım. E, kendisinin e, bir kızı vardı yedi yaşında. Bana babalık etmek istedim. Babası yoktu, biraz kötü şeyler yaşamış insanlardı.
Oyuncu eşinden boşandıktan sonra üvey kızını çok görmek istemiş fakat eski eşi buna izin vermemiş.
Merak ettim, onunla görüşmek istedim. Annesi izin vermedi. Annesi izin vermeyince olmadı. Ben yani dedim hani hayvanlar bile birbirine sevgi bağı bulduğu zaman birbirini kaybedemez yani. Bağdır, sevgidir. Buna karşı çıkma yani. Ben onu seviyorum, benim kızım demişim yani. O yaşta sahiplenmişim, bir bağ oluşmuş aramızda. O gene de çok katıydı, istemedi görüşmemizi. Bizi ayırdı.
Arda Kural'a bir dönem sokakta yaşadığını ve hayranlarının bu duruma çok üzüldüğünü hatırlatıyoruz.
Uçkun düşünen bir tipim biraz. Serserilik var. Yani çıkıp çadırda kaldım. Büyükçekmece bir de böyle yerlere müsait, bir şeylere müsait bir yer. Çok güzel bir yerdir. Büyükçekmece'de yaşıyorum. Çadırda kaldım dışarıda. Evde kalmak istemiyorum. Annemle tartıştık falan. Aldım çadır bir tane kendime. Ben bazen dışarıda kalırım dedim. Çıktım. Çok iyi geldi. Çok keyifliydi çadır.
Arda Kural setlere geri döndü. Kötü günleri geride bırakan Arda Kural setlere de geri döndü. Zade Baykara'nın Nefrin El Turab adlı korku filminde rol alan otuz beş yaşındaki oyuncu yakında kendi yazdığı sinema filmini de çekmeye hazırlanıyor.
Şimdi yazar ve yönetmen olarak tekrar sinemaya dönüyorum.
Evet.
Evet, Arda
Yaren'in yaptığı röportaj. Ee, Arda gerçekten çok yetenekli e, ve Leonardo DiCaprio denen bir oyuncuydu. Şimdi e, otuzlu yaşlarında.
şimdi, eee, şimdi tabii e, kilo almış. Yüzü şiş duruyor. Fakat hemen şunu söyleyeceğim. O ilk çıktığı zamanki hali yok ama e, neydi parmağı kesilen?
Nejat İşler.
Nejat İşler. Nejat İşler de çok yakışıklı bir adamdı. Biliyorsun o hastalıktan sonra yüzü gözü şişip tanınmayacak hal.
Aynen, tedavi.
Sonra şimdi yine tekrardan eski haline döndü.
Doğru.
Bence e, o da şu anda böyle bir şişlik var.
Aynen, biraz tabii tedavilerin etkisi olabilir.
E, o, o tedaviler hani bak şu haline dönmesi lazım.
Ama orada da yirmi yaşında, şimdi otuz iki yaşında.
Ama on, e, ne olacak on iki on üç senede ins- insan bu kadar bu tedavi ilaçlar şişir, şişirtiyor falan, anladın mı?
otuz beş yaşında pardon. E ama dediğin tedaviler, yaşadığı sıkıntılar. Evet.
O yüzden de ben e, birazcık da rejim yaparsa falan Nejat İşler nasıl eski haline döndü, o da dönebilir yani.
Evet.
Aslında kıymetli bir çocuk, vefalı ve e, merhametli bir çocuk. Bir başkasının kızına e, sevgi duyacak, ona bakacak, ayrılsa da özleyecek, görmek isteyecek kadar vicdanlı bir çocuk. İyi bir çocuk. Aslında çok has, hassas.
Evet.
Bence de başına bütün bunlar çok hassas olmuş olmasından ötürü gelmiş. Ama e, tekrardan hayata dönebilir.
Şimdi işte setlere döndü. Yeni filmi var. İnşallah dizilerle de.
Bizden tam destek, bizden tam destek Arda'ya.
Evet, aynen.